Temizliğimizi çek.
O konakta niye içeride yemek yersen? İş yoksa bu tarafta, iş yoksa içeride yemek yersen sen görür.
Bu mesleği 10 yıldır yapıyorum. Evet, hobi olarak başladım ilk önce. Daha sonra kendimi geliştirdim. İnternetin de epey bir yardımı oldu. Bu şekilde bu noktaya kadar geldik. Şu an o sıkıntımız var. İş yerimizin bulunduğu yer konum itibariyle sıkıntılı bir yer, havasız bir yer. Bodrum katı olduğu için tiner kokusu çıkmıyor. Tiner, sigara veya kullandığımız diğer kimyasal maddelerin kokusu sürekli içeride olduğu için bazen baş ağrısı çekiyoruz. Mesleğimizin zorluğu olarak bunu söyleyebilirim. Biz genelde tek marka üzerinde çalışıyoruz. O markanın cihazlarını yapıyoruz. O alanda biraz uzmanlığımız olduğu için sadece onu yapıyoruz. O da işlemci arızaları, kronik bilinen arızaların tamiratını yapıyoruz. Şu an bizim yaptığımız cihazların %90'ı diyebilirim ki fabrikasyon hata. 3 yıl ya da 2 yıldan sonra meydana gelen arızalar. O cihazları yapıyoruz. Öncelikle kullanıcılara şunu belirtmem gerekir ki telefon bozulduğunda mutlaka iyi bildikleri bir tamirciye götürmeleri gerekir. Çünkü piyasada tamirciyim deyip de telefonları sadece ısıtıp entegrelerini patlatan, telefonun anakartına zarar veren birçok tamirci var. Onlar da bize geliyor. Bakıyoruz ki sürekli müşteri mağdur oluyor. Bundan dolayı iyi bildikleri bir tamirciye götürmeleri gerekir. Ve telefonun bozulmaması için yapmaları, uymaları gereken bazı şartlar var. Orijinal şarj cihazı kullanması gerekir. Powerbank kullanıyorsa onu da orijinal marka olan powerbanklardan almaları gerekir. Araç şarjından uzak durmaları gerekir. Çünkü araç şarjı cihazın güç entegresine zarar veriyor, yakıyor o entegreyi.
Onun dışında suya dayanıklılık özelliği olan telefonlarda bile su denemesi yapmamaları gerekir. Çünkü telefon üreticileri suya dayanıklılık özelliğini herhangi bir kazada telefonun suya düşmesine karşın yapıyorlar. Yani yoksa bizim suyun altına girip telefonla çekim yapmamız için yapmıyorlar. Dolayısıyla su denemesi yapmamaları gerekir. Çünkü arıza su denemesinde birden ortaya çıkmıyor. 4-5 ay geçiyor. Ondan sonra telefonda çürüme oluyor. Anakartı bir daha onarılmıyor o telefonun.